Bir sıralama sınavı ve bir yarışta rakiplerin koşmaya başlamışken, koşuyorken eğer onlarla beraber koşmaya başlamazsan ya onları yakalayamazsın ya da yakalamak için çok çok büyük bir efor sarf edersin ve bu seni inanılmaz yorar ve yorgunlukla yarışın devamını götüremezsin. Sürecin çok başındayız. Belki bunları konuşmak için çok erken ama şunu unutmamak lazım. Birçoğunuz gerçekten çok üst hedefler istiyor ki çok doğal. Hepinizin hedefleri, idealleri var. İlk bin, ilk beş bin, ilk on bin. Yani sene başında oturup da elli bin, yüz bin isteyen insan sayısı çok çok nadir. Ve bunlar arasında sadece belki bu video üç bin kişi, beş bin kişi izleyecek ve bunların arasında belki iki bin, üç bin kişinin sadece bu videoda bir hedefi ilk bindir, belki ilk beş bindir. Ama sadece ilk bine bin kişi girecek bu ülkede. İçeriye bir giriyorsun, her yerde Y K S iki bin yirmi altı etiketleri, yaz planı, T Y T mat nasıl çalışılır, bu nasıl yapılır, şu nasıl çözülür, hangi kaynağı alman gerekiyor, hangi T Y T, zibilyon tane Y K S kanalı var. Belki onlarca, belki yüzlerce farklı yöntem var, kitap var, kanal var. Kafanı karıştırıyordur belki veya dinlediğin belli bir yer vardır. Ama yaptığın şeyleri seninle beraber belki on binlerce, belki yüz binlerce kişi yapacak. Ama en başta da konuştuğumuz gibi bunların dört dörtlük gitmesi imkansız bir iş. Sanki sana şunu bir düşün. on birinci sınıftayken veya lise sınavına hazırlanırken, L G S'ye hazırlanırken her şey dört dörtlük mü gitti? Bir hafta boyunca her gün çok iyi çalışabildiğin gün sayısı kaç gündü? Bir olumsuzluk olduğunda tekrardan o günün ertesi günü aksamadı mı? Sonraki günü aksamadı mı? Süreçten kopmadın mı? Veya bir yerde zorlandığın zaman orada pes edip bırakmadın mı? Bir sürekliliği ne kadar sağlayabildin? Bu zamana kadar bunları yaptıysan bundan sonrasında planladığın gibi şurada bunu bitiririm, burada bunu hallederim deyip bir senen böyle geçecek mi? Yani sürecin başında belki bunları konuşmak seni çok rahatsız ediyor veya kendine çok büyük bir özgüvenle yaklaşıyorsun. Hallederim, yaparım, yapamazsın. Eğer gerçekten bir şeylerin ciddiyetinde olmazsan, motivasyonla veya insanların benim seni gaza getirmemle, yok onunla gaza, bunlarla ilerlemeye kalkarsan bir oraya gidersin, bir ortalıkta kaybolursun. O yüzden senden en büyük ricam şu. Burada gönül isterdi sana işte T Y T Mat'ta şu kitabı çöz, işte şöyle kırk yaparsın, problem çöz, bunu yap, şu konuyu çalış, işte şunu şu kadar. Bunları zaten az çok o kadar farklı içeriklere maruz kaldın ki zaten kafanda ne iyi ne kötü bunlar oturmaya başladı. Ama bunları bilmene rağmen uygulamaya koy. Yazın yarısına geldik neredeyse. Temmuz'un ortasına geldik. Temmuz'un ortasına gelene kadar yazın başındaki planların on ikinci sınıfa geçenler için söylüyorum bunu. Neydi? Eğer gerçekten ciddi bir tatil planı yoksa bir yer yol kat etmeyi bekliyorum değil mi? T Y T'nin en azından yarısını bitiririm. Şunu ben kaçınız yapabildi bunu? Bundan sonrasında da bu durum böyle olacak. Çünkü bu işin psikolojik kısmını unutuyorsun. Moralini bozmak değil veya aykırı olmak değil. üç senelik burada olduğum periyotta da her zaman bunu yansıtmaya çalıştım. Bu iş bu kadar kolay değil. Bir şeyleri farklı yapman gerekiyor. Ben bu sürece hazırlanırken bizim dönemimizde pandemi dönemiydi. on birinci sınıfımın tamamen bir senesini evde ve on ikinci sınıfta çok büyük bir efor sarf ettim ve diğerlerinden farklı davrandım. İnsanlar bir yere çağırdığında veya bir etkinlik olduğunda, herhangi bir şey olduğunda hepsini bir kenara bırakıp sadece kendime odaklandım ve inanılmaz bencil davrandım.
Bu kolay bir süreç değildi ve insanlar bunun kolay ölebileceğini veya işte sadece işte otururum çalışırım nedir? Öyle olmuyor. Çalışmak inanılmaz keyifsiz bir iş. Sabah yatakta yatarken, uyku tatlıyken, yazında, kışında, kışın bu daha fazla olacak. Oturup masa başına sabah erken saatte geçebilmek veya yorgunken masanın başına devam edebilmek veya bir plan olduğunda onu sektirebilmen veya arkadaşlarına hayır diyebilmen, arkadaşlarınla Y K S yüzünden aranı açabilmen veya yeni bir dizi çıktığında izlediğin bir dizinin yeni sezonu çıktığında onu izlemek yerine oturup ders çalışabilmen, sıkıldığın zaman mola vermeden devam edebilmen, günün her gün en azından sonrasında sekiz saatini on saatini masa başında geçirebilmen, hakkında sürekli bunun olması hiç kolay bir iş değil ve bunlar olacak. Gerçekten bu sürecin içerisine girersen bunları yaşayacaksın. Peki ne yapacaksın? Bununla alakalı elimden ne geliyorsa sana yardımcı olmaya çalışacağım. Ama senden en büyük ricam şu. Eğer bir sıfır iki sıfır önde başlamak istiyorsan yaz sonu geldiğinde şu T Y T'yi halletmiş ve on bir konusunda biyolojiyi salla, T M sen S O S biri salla, matematik, fizik konusunda çok sağlam olman gerekiyor ki sonrasında şunu fark etmişsindir. on bir iken bile, daha sınavın bilincinde değilken bile on birin yanına T Y T götürmeye çalışan birçok kişinin patladığını gördüm. Çünkü bu ikisini sürekli sağlayabilmek çok kolay bir iş değil. Bir de bunun on ikinin eklendiğini düşün. on ikide yeni konular öğreneceksin ki bunlar daha ağır olacak. Organik, onun dışında limit türev integral, belki trigo iki kısımları ve belki bitki kısımları veya işte modern fizik, fizik ve biyolojinin çok karşınızda değil ama on iki senin için daha ağır geçecek. Ve bu daha ağır geçiyorken yanına T Y T ve on bire ekleyebilmek çok kolay bir iş olmayacak ki birçoğunuz da bunu yürütemediği için morali bozulmaya başlayacak. Morali bozuldukça çalışamayacak, çalışamadıkça morali bozulacak, saçma sapan bir döngü olacak. Bu döngüyü belki şu anda uzaklaştınız L G S sürecinde veya işte on bire çalışmadıysanız ama bunu birçoğunuz yaşayacaksınız. Bunu yaşamamanız için yazın en başında, şu an belki çok erken bir tarihte bunların yaşanmaması için şu anda hazır bir şekilde ya bir yarışta öne ne kadar koşabilirsen ve kendini böyle kasmadan ama düzgün adam akıllı bir tempoyla koşarsan, ne kadar önde olursan sonrasında onların o kadar önüne geçmiş olacaksın ve diğer rakiplerin seni ileride gördüğü zaman bu onlarda moral bozukluğu yaratacak. Bu bir sıralama sınavı. Çevrendeki arkadaşlarının önünde olmak, onların özendiği kişi olmak senin bir yerlerini daha fazla kaldıracak. Belki hoş bir tabir olmadı ama bu böyle. Bu sana daha fazla gaz verecek ve yardırıp gideceksin. Bu işin en büyük sıkıntılarından biri de şu aslında. Nasıl önlem alman gerektiğini bilmiyorsun. Sürekli birilerine bağlısın. İşte şu kanal şöyle dedi, bunu çözmem gerekiyor. Bunu... Sen bir kanalı izleyeceksen YouTube kanalı olarak ilk önce senin yıldızının barışması lazım. Aç on dakika, beş dakika izle. Eyüp Bey mi dendi? Ya çünkü sen bundan çok hoşnutsuz olacak birisin. Ve sırf sana bu söylendi diye gidip oradaki iki yüz kırk videoyu bitirmek zorunda değilsin.
Adam akıllı, kendine özel, ne yapabiliyorsan, seni en iyi neye çekebilecekse senden daha iyi kimse seni tanıyamaz. Sabah kaçta kalkman gerekiyor? Senin bunu kararlaştırman lazım. Ama bunu kararlaştırırken de kendine böyle şey tanımaman gerekiyor. Torpil geçmemen gerekiyor kendine bir noktada. Senin günlük sekiz saatten fazla uyuma gibi lüksün yok veya altı saatten az uyumaman gerekiyor. İşte öğlen on ikide derse başlama gibi lüksün yok. Veya işte sabah kalkayım, gezeyim, tozayım, akşam başlarım, böyle bir lüksün yok. Bunların bilincinde kendine uygun bir şeyler oluşturman gerekiyor. Süreç boyunca belki bugün çok fazla olumsuz durumdan bahsettim ama işin bir de keyifli tarafı var. Eğer ne yaptığını bilerek ilerlersen ve iyi çalışırsan, bir şeyleri yoluna koyarsan sonrası çok daha rahat gelecek. Çünkü bu işi yapmayanlar veya başarısız olanlar veya işleri iyi götürmeyenler direkt sene sonunda bahaneleri belli. Berbat bir sınavdı. Sınav kolay olursa sövmeye başlar ÖSYM. Hiçbir seçiciliği yoktu. Herkes yaptı. Yığılma oldu, yığılma oldu. İşin yığılmanın aşağısında kaldım. O yüzden sınava böyle gelmedi. Sınav bu seneki gibi zor oluyor. İşte ben soru bankalarında hiç böyle bir soru görmedim. Ne kadar saçma bir sınav. Ulan geri zekalı. Sen zaten soru bankasındaki benzer soruyu koyarsan nasıl eleyici olacak bu? İnsanlar saçma sapan düşünceleri ortaya koyuyor. Bu başarısızlığın sadece ortaya koyduğu bir şey. Başkalarına suç atmak. ÖSYM bu sene matematik konusunda çok güzel bir sınav yaptı. Ama yine bu videoyu izleyenlerinizden de eğer süreci iyi götürmezseniz, sınav istediğiniz gibi gelmezse, eğer dürüst biri değilseniz veya kendinizi aka çıkarmak istiyorsanız suçu ÖSYM'ye atacaksınız. Bunu yapmayın. Bunun olmaması için oturun adam akıllı düşünmeyi veya genel bu iş nasıl olur bunun kafa yorup bunu adam akıllı çalışın ve bu iş bitsin. Sonuçta bir fonksiyonun çözümü bellidir. Bir logaritma denkleminin, bir logaritma fonksiyonunun çözümü bellidir. Bu farklı bir şey olmaz. Doğru bir tanedir. Ve sen doğru yapabilecek ölçüde ki sana getirip farklı bir konu koymuyorlar. Farklı bir soru tipi koymuyorlar. Sadece birazcık düşünmeni bekliyorlar ve bu insanların zoruna gidiyor. Ne bekliyorlar? Soru bankasında gördüğü sorunun aynısı gelsin. Böyle beklersen ve ezbere gidersen patlarsın. Bu beni çok sinirlendiriyor. Çünkü bu sene sınav bittikten sonrasında birçok öğrenciden hakaret, aileme kadar hakaret aldım. Sebebi sadece sınav yorumuyla alakalı video çekerken sınavın matematiğinin A Y T kısmıyla alakalı çok çok da ekstrem zor olmadığını, yapılabilir ölçüde belki üç dört tane sadece daha ortalamanın üstü zor diyebileceğimiz sorun olmasıydı. Çünkü benim gördüğüm, tamam olduğum on yedi on sekiz öğrenciden üç tanesi A Y T matematiği fulledi, on iki tanesi de otuz dördün üzerinde A Y T matematik yaptı. Ve bunu yaparken oturup da kimse çok ekstrem farklı şeyler yapmadı. Ama neyi nasıl yaptığını bilerek, doğru adımlarla giderek, zamanında yaparak, geciktirmeden ve doğru bir mentalle yaptılar. Ve başarıyı istiyorsan, sıralamada önde olmak istiyorsan herkesten daha fazla efor sarf edeceksin. Mentalini herkesten daha çok koruyacaksın. Umarım bu mentali sana sağlayabilmem ölçüsünde bu video sana bir fayda dokundurmuştur. Bundan sonraki vakitlerde sıradan izlediğin işte Y K S içerikleri şunu çöz bunu çöz gibi değil de neye nasıl bakman gerekiyor, bir olumsuzluk olduğunda bir konuyla alakalı nasıl bir önlem alabilirsin, nasıl çözüm bulacaksın ve nasıl bir ilerlemeyle kaydetmen gerekiyor, nasıl bir düzende ilerlemen gerekiyor. Hepsi hakkında elimden geldiğince yaz boyunca sana yardımcı olmaya çalışacağım genel süreç boyunca da.
Ama senden ricam şu, aklına takılan, sana yardımcı olmamı istediğim hangi konu başlığı varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsen en azından bunları daha fazla ön alıp sürece bu şekilde başlarız. Dürüst olmak gerekirse hem T Y T hakkında net bandını nasıl doksan beş yüz bandını hızlı bir şekilde alabilirsin ve nasıl bir A Y T mat, T Y T mat çalışması yapman gerekiyor. Bunlara ufak değinmek istiyorum ama şu an en azından Y K S iki bin yirmi altı ile alakalı çektiğimiz videolar çok düşük etkileşimler alıyor sürece yeni başlamamız dolayısıyla bu videolara. O yüzden umarım bu video senin hoşuna gider ve istediğimiz etkileşimi alır ve biz de artık sürece iyi bir şekilde başlarız. Tanıştığıma tekrardan eğer ilk defa izliyorsan çok memnun oldum. Aklına takılan ne varsa aşağıda sorarsan cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Çok çok dikkat et kendine. Görüşmek üzere.